Fatsa, Fatsa ne onlar?
Fatsa kalabalık Celal. Sen niye Fatsa'ya gitmiyorsun ya? Sen nereden geliyorsun?
Çakıltaş, Fatsa kalabalık mı?
Efendim?
Fatsa kalabalık mı?
Aha, çok kalabalık ya. Sen niye Fatsa'ya gitmedin bugün?
Bu çıkar ya.
Celal sen sigaradan başka bir şey bilmez misin? Ya durup durup bir sigara ver diyorsun ya. Sen nereye gidiyorsun şimdi? Ne iş yapıyorsun?
Çakıltaş.
Bir türkü söylesene Celal.
<clears throat> Dağlar dağlar benim.
Başka yok mu ya? Dağlar dağlardan başka yok mu?
Ne?
Dağlar dağlardan başka söyle ya.
Ordunun <clears throat> dereleri, karayosun bağlarım. Kalk gidelim sevdiğim. Anan evden alıyor sürmelim ama.
Şarkın güzeldi Celal de bak sen şeye başladınız mı ekin ekmeye?
Başıma tokmak başlamış.
Tamam Celal, görüşürüz.